Evet, Alper Çeküç YouTube kanalının muhteşem izleyicileri, muhteşem takipçileri, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ahırda hayvanlara bakacağız. Tabii ben bakacağım, siz izleyeceksiniz. Ee, videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimlerde o zil işaretini tümünü seçmeyi, bir de videomuzu beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Emeğe saygı, emeğe destek için. Şimdi videomuza geçelim. Ahıra geldim de şimdi ışık yanmıyor mu? Bakacağız ona. Evet arkadaşlar, bir saniye. Evet arkadaşlar, geçelim içeri. Ayaz Bey niye bu konuyu buraya koydum? Neyse şimdi. Ne haber kepçe? Ne haber kepçe? Ayaz. Altlarını temizleyeceğim tabi şimdi. Ayaz. Burada da kim var? Minnoş var. Minnoş, ne haber? Bizim ahırın maskotu gelir her sabah, her akşam. Tabi bu ara bizim inek otlatırken şey ee, memelerini tele yardırmış. Sabahtan sabaha sağdırıyoruz. Makine var komşuda, ona götürüyoruz. Akşam sabah geliyor, alışmış. Ben bunlara inekten biraz süt alıyorum. Oyuncu oyuncu. Gel. Pati ver. Ver. Pati. Pati nerede pati? Ver. Aferin. Pati ver. Pati ver pati. Ver. Pati ver minnoş. Dur, ısırma. Isırma ısırma. <laughs> Minnoş. Merhaba de arkadaşlara. Kanalımıza abone olun de. Desene hadi. Neyse arkadaşlar, bu minnoş Yumağın kardeşi. Bununla geçelim. Şimdi içerideki hanımlara bakalım. Bu işte tel memesini tel yırtan inek. Şimdi geç bakalım şöyle bir. Bakalım. Fındık. Evet, zeytine bakalım. Zeytin, merhaba de arkadaşlara. Zeytin büyümüş mü arkadaşlar? <laughs> Videomuzu beğenin de, kanalımıza abone olun da, yem paramız çıksın da, hadi bin abone olalım da. Söyle.
Sen bir dön bakalım Toto'nu. Dön bakalım, dön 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 dön. Burada kim var? Burada afacan kiraz var. Burada afacan yaramaz kiraz var. Geçen bana bacağıma dekme attı. Oynadı oynadı. Arkaya doğru. Şşt, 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 şşt. Bak kavga yok, kavga yok kızlar. Kavga yok. Kavga yok işte. Zeytin. Neyse arkadaşlar. Ben altlarını temizleyeyim. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar. Videomuza devam ediyoruz. Tabii ben bu işleri bayağı uzun sürede yaptım. Biraz kısa geldi. Hmm. Herkesin keyfi yerinde. Atları tozlandı. Yemlerini yiyorlar. Ayaz. Acıktın mı oğlum sen? Bu toz uçuşuyor havada, saman tozu. Işıkta görünen o. Size şöyle ezan dinleteceğim. Yurt dışında duran takipçilerim için de güzel olur, iyi olur diye düşündüm. Birazdan ezan okunacak. Şöyle bizim bir... Evet, şöyle çekelim dışarıları da şöyle sizlere arkadaşlar. Bir dakika, şöyle yaparsak. <clears throat> Evet. Aziz Allah.
Ne var lan? Sarı. Evet arkadaşlar, şimdi bu hayvanların altını tozlayalım. Şuradan saman tozumu alayım elime. Şöyle. Hop, bir dakika. Ah, olmadı. Şöyle savuruyorum arkadaşlar. Hayvanların altına. Yatarken hayvanlar Allah kaymasın. Ne oldu? Süt mü istiyorsun? İneğin ciciklerinden, memelerinden biraz alıp vereceğim sana. Dur şimdi.
Orası da leğenin olduğu yer de kar yağınca kaldırırsın bir şey kalır ya dışarıda mesela. Onun gibi olmuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi tavuklarımızın kapısını da kapatalım. Leğenimizi buraya bırakalım. Şimdi tavuklarımızın kapısını kapatmaya gidelim. Ama önce bu çocukların kapısını kapatalım bir. Şu şekilde. Hadi gir içeri. Hadi bakalım, iyi geceler. Hadi bakalım. Şunu şöyle yaparsın. Evet. Tavukları da kapatacağım şimdi. Burayı düzenlemem lazım tabii önce. Şu suları şöyle. Ayağıma su dökülüyordu. Ucuz kurtardık. Kedicikler. Size su alacaktım ama alamam. Durun kediler. Kaçın oradan. Kaçın, üzerine koyacağım onu. Dur. Şimdi arkadaşlar tavuklarımızın kapısını kapatabiliriz. Evet. Bakalım girmiş mi bizim çilli kızlar. Kış kış kış. İçeri, içeri, içeri. Kış kış kış. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Ee, bütün ekip niye yukarı çaplanmış? Bakalım burada kaç tane çilli kız var? Kümeste. Kapatalım. Temizlenecek tabi. Bakımların temizliğini yapıyoruz bunların. Evet. Şu taşları sağlam koymazsak hain tilkiler tavuk yemeye gelir. Sağlam sağlam taşları koyalım ki. Evet. Evet arkadaşlar. Evet, şimdi kolluğa bakalım. Evet, burada yumurta yok. Üçkağıtçılar, size hepiniz bir yere mi yaptınız? bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yumurta yapmışsınız. Şöyle cebime alayım ben bunları da. Koyarız. Doğal doğal organik köy yumurtası.
Bu arada köy yumurtası isteyenlere köy yumurtası satarız. Tanesi üç liradan. Diğer market yumurtası iki lira yapıyorsa bu organik üç lira yapması lazım. Evet, öyle değil mi arkadaşlar? Şöyle çekeyim sizlere. Şöyle bakalım. Cebime şöyle koyalım. Aman aman aman, yumurtalara zarar gelmesin. Kapatalım. Bu yem kovası da boşalmış. Bunlara yem şey yapacağım tabii ki. Şimdi kapatalım burayı da. Evet arkadaşlar. Evet. Ve arkadaşlar videoyu bizim hanım kızlarla kapatmak istedim. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi, bildirimlerde de zil işaretinde tümünü seçmeyi unutmayın. Hepinize hayırlı, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim arkadaşlar. Ben Alper ÇEKÜÇ. Sizlere elimden geldiğince YouTube videosu atmaya çalışıyorum. Çalışmaya da devam edeceğim. Kusurumuz olduysa affola. Hadi kalın sağlıcakla diyelim. Ve pis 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 zeytinle yapalım kapanışı.